Tepki gösteriyor ama bazı insanlarda aşırı terlemek gibi bir rahatsızlık var. Peki bu nasıl giderilebiliyor? Ece Altuğ konuyla bizleri bekliyor. Ece, siz dinleyelim.
Hikmet Öztürk, işte o en etkin tedavilerden birisinin botoks olduğunu söyleyebiliriz. Peki nasıl bir uygulama yapılıyor? Bu soruyu da doktorumuz Pınar Cömert'e soracağım. Efendim öncelikle hoş geldiniz yayınımıza. Aşırı terlemeden bahsediyoruz ama hangi durumda aşırı terleme olarak nitelendirebiliriz?
Terleme kişinin sosyal hayatını etkilediği andan itibaren biz bunu aşırı terleme olarak değerlendirebiliriz. Karşısındakini rahatsız edecek boyuta geçtiğinde ya da kişinin kendisini rahatsız edecek boyuta geçtiğinde biz botoks uygulamasını öneriyoruz aslında.
Örneğin bir tokalaştığımız zaman.
Tabii mesela çok aşırı heyecanlandığımız zaman da yüzden terleyebiliriz. Koltuk altımızda pis kokulu terleme olabilir veyahut da istemediğimiz yerlerimizde lekeler oluşabilir. Tokalaşırken o ıslaklık karşı taraftakini rahatsız edebilir veya ayak terlemesinde koku olabilir, mantara meyil artırabilir. Biz bütün bu durumlarda muhakkak botoks yapılmasını öneriyoruz.
Peki bu durumda nasıl bir uygulama yapıyorsunuz, ondan bahsedelim.
Öncelikle lokal, oldukça konforlu bir uygulama. Öncelikle onu söyleyeyim. Lokal anestezik kremlerle yapılacak bölgeyi uyuşturuyoruz bir 10-15 dakika kadar. İşlem tamamıyla 10 dakikada biten oldukça konforlu bir işlem. Etkisi 3. günde başlar, 15. günde oturur ve kişide sağladığı terlememe etkisi, olumlu etki 6 ila 9 ay kadar devam eder.
Peki bu noktada aslında kimlere uygulanabilir, bir yaş sınırı var mıdır, onu da soralım.
Biz genelde 18 yaşın üstünde bu sorundan şikayet eden herkese uyguluyoruz, öneriyoruz. Tabii altında yatan organik bir neden var mı yok mu? Öncelikle hekim onu tetkik ettirmesi gerekiyor. Organik bir neden varsa önce ona yönelik tedavi, daha sonra botoks uygulamasını öneriyoruz.
Siz nedenlerinden aslında bahsetmişken aşırı terlemenin sebepleri neler olabilir, ona da değinelim.
En önemli nedeni tiroid fonksiyon bozukluklarıdır. Veya çok şiddetli stres anında oluşan kolinerjik uyarımdır. Bunları hani öncelikle ekarte edilmesi gerekir. Daha sonra kişinin sosyal hayatı rahatsız oluyorsa biz botoks uygulamasını muhakkak öneriyoruz. Kadın erkek hiçbirisinde fark etmiyor. Herkese uygulama yapabiliyoruz. Yaz aylarında özellikle çok tercih edilen bir uygulamadır.
Lokal bir aslında anesteziden bahsettiniz. Öyle zannediyorum ki çok acı hissetmeyecek herhalde yaptıran.
Hiçbir acı yok. Lokal anestezik kremler zaten artık çok teknoloji gelişti. Tamamen tama yakın uyuşturuyorlar. Ve biz yaklaşık 10 dakikada işlemi bitiriyoruz.
Peki sonrasında günlük hayata devam edilebiliyor mu? Örneğin 2-3 gün boyunca bir koruma gerektiren bir durum var mı?
Yok, öyle bir şey yok. Direkt sosyal hayatınıza devam edebiliyorsunuz.
O gün duş almamalarını öneriyoruz. Onun dışında herhangi bir şey, bir uyarıda bulunmuyoruz hastalarımıza.
Peki, teşekkür ederiz değerli bilgileriniz için. Konuğumuz Doktor Pınar Cömert'ti. Aşırı terlemeye karşı botoks uygulamasını konuştuk diyelim ve sözü İstanbul'a bırakalım.